Ali Rıza Aydın. Burada. Mevlüt Demirkol.
Burada.
Hüseyin Çeşnar.
Burada.
Ceylan Köksal.
Ama iade etmemek. Arama sırasında eşyaları arasında tabak kaşık bulunanlar.
Hastalık, yorgunluk, gevşeklik istemiyorum. Tamam mı? Çalışmayanı hücreye, sonra da kapalıya. Şimdi iş başına. Kömüre 9 kişi, yol inşaatı 7 kişi, ziraat grubu 14 kişi, görevli gardiyan Veli Üzen, konservede etiket işi 23 kişi, görevli gardiyan Hüseyin Sarı, badanacılar 3 kişi. Hadi marş, marş, marş. Tekrar ediyorum. Disipline uymayanları cezalandıracağım. Bizden söylemesi.
Müjde! İzinler açıldı, izinler açıldı. Bahçeye listeye asmışlar.
Cezaevine dönmedikleri takdirde haklarında firar muamelesi yapılacaktır.
Mevlüt Demirkol.
Hastalık, kaza veya bir aksilik halinde izin.
Bursa, Bursa. Bu araba, Bursa, bu araba.
Resme bak ya, katil gibi çıkmış. Gören de eli kanlı katil belli.
Senin suçun neydi?
Cinayet.
Adam mı vurdun?
He ya. Niye güldünüz ki?
Katil gibi çıkmışım dedin de.
He ya, tıpkı katil.
Abi bir dürüm versene.
Kebabı bensiz yersiniz ha?
Vay Mehmet gel.
Bursa'da yollarımız ayrıldı ama yine birleştik. Bilet aldın?
Garson.
Almadım.
Önce karnımızı doyuralım, bileti sonra alırız.
He öyle.
Arama. Kimliklerinizi çıkartın.
Ben kimlik almadım.
Çabuk çabuk.
Kıpraşmayın. Kıprama. Aç. Bavulları aç.
Ya yanımda
Al. Al.
Allah nerede bu ya? Nereye koydum? Bulamıyorum. Cebimdeydi ya.
Ya şimdi uçtu mu?
Arkadaş da bizim gibi mahkum komutanım. Aynı hapishaneden, aynı koğuştan.
Kimlik yok, izi kağıdı yok. Ben ne bileyim kimdir?
İzne beraber çıktık. Benim arkadaşımdır.
Sensiz karışma.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kimliği yoktur komutanım.
Alın bu tarafa. Diğerleri tamam mı?
Tamam komutanım.
Gidebilirsiniz. Buyurun buyurun. İyi yolculuklar. Tamam.
Komutanım. Vardı izin kağıdı. Kaybetmişim.
Hadi hadi. Hadi siz gidebilirsiniz.
İyi de birlikte yola çıktık.
Gidebilirsiniz dedim o kadar. Senin izinli olup olmadığın cezaevine sorulacak. Anladın mı? Durumun anlaşılıncaya kadar göz altında kalacaksın. Tamam mı?
Ben zaten bir hafta izinliyim. Durumu öğreninceye kadar iznim biter. Bugün cumartesi. Yarın da pazar.
Amma uzattın ha. Kaybetmeseydin belgeyi. Götürün. Yürü.
Kuşu Leyla'ya ver. Selamımı söyle. O anlar ne demek istediğimi.
Üzülme ha, unutma. Gerekenleri ona anlatacağım. Her şey ne kadar değişmiş. Burada eskiden baklavacı dükkanı vardı.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Biliyorsun tahliyemden sonra hemen evleneceğiz. Evin erkeği olarak evde benim sözüm geçerli. Ben ne dersem o kabul edilecek. Mesela ben kara dedim değil mi? Sen de diyeceksin ki o karadır. Erkeklerle konuşmak, şakalaşmak kesinlikle olamaz. Kızarım, çok kızarım ha. Kardeşlerin, yakın akrabaların haricinde başkalarının erkekleriyle konuşmak, sohbet etmek yok. Ben ne dersem o olacak. Sözümden çıkmak yok. Öyle şöyle giyineyim, böyle giyineyim yok. Kızarım, çok kızarım. Hiç sevmem. Ne giyeceksin, ne yapacaksın ben tayin ederim. Tamam mı?
Tamam. Ne güzel diyorsun. Bunları mapushanede mi öğrendin?
Bir daha kim bilir ne zaman görüşeceğiz.
Mektup yaz bana. Uzun. Uzun yaz. Sizin yeni evin adresine yaz. Bize yazma. Babam kızar sonra.
Eski kafalı adam. Ne diyeceksin?
Geçti sevdalarla ömrüm, ihtiyar oldum bugün.
Of! Hangi çağda yaşıyoruz? Ne biçim iş anlamadım ki. Kim ulan Meral ha? Kim? Benim nişanlım. Yani karım olacak değil mi? Var mı ötesi?
Örf ve adetimiz böyle. Bunda ne var kızacak Mevlüt? El alemi dilini bilmez mi sen?
Bana ne ulan el alemden? El alem ne boklar yiyor? Ben onlara karışıyor muyum?
Artık içmesen abi, sarhoş olacaksın.
Olursam ben olacağım. Sana ne? O iki hafiyeyi çağırın, rakıma da karışsın. İki polis hafiyesi, iki muhafız bekçisi, tin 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 arkamızda. Neymiş? Aman bir şey olmasınmış. Ne olacaktı? Söylesene bana ne olacaktı? Öf. Öf ki öf. Öf, öf, öf. Tamam mı? Öf. Sana da, sana da, senin o iki hafiyene de öf.
Gel, gel içeri. Hadi gelsene. Bakma öyle, gel. Abi bizimki. Gel, gel yavrum.
Bugün ne?
Cuma.
Ha? Buyur. 4 numaraya geç.
4 numara mı? Çıkmam 4 numaraya. Katiyen çıkmam. Yok. Senin numaran kaç?
Aa, deli mi ne be? Numarayla bozmuş aklını. Git be.
4 numara olmasın da ne olursa olsun.
Ben 11'deyim, bekliyorum yavrum.
11 oldu, bekliyorum, gecikme.
Ben geliyorum, sen geç bakayım.
Sakın geç kalma, erken gel. Sakın geç kalma, erken gel. Sakın geç kalma, erken gel. Sakın geç kalma, erken gel.
Çok merak ettim. Niye 4 numaraya geçmedin?
4 numara koğuşumun numarası. Koğuşumun ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ne koğuşumu seviyorum ne de hafiyelerimi. Anladın mı şimdi?
Ha? <laughs> Ya hiçbir şey anlamadım.
Ben de bu izinden hiçbir şey anlamadım.